Reşat.
Ya bu rüya olması lazım ya. Uyandırın beni de bota binelim oğlum, rüya bu.
Evet Reşat. Senin olsun.
Ya yollama beni abi, gitmeyeyim yani. Bunu derim sana en fazla. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani sanki böyle şaka diyeceksin bana da başka bir ismi açıklayacaksın gibi geliyor bana. Sarılabilir miyim sana abi ya?
Tabii ki.